Ünlü oyuncu Enis Arıkan üç sezondur Camdaki Kız isimli dizinin etkili karakterlerinden Muzaffer'i canlandırıyor. Kanal D ekranında perşembe akşamları büyük başarılar kazanan dizideki performansıyla büyük takdir toplayan Enis Arıkan, genellikle komedi rolleriyle bilindiği ve çok da eğlenceli bir kişiliği olduğu için hayranları dram projesinde görünce çok şaşırmıştı. Muzaffer karakteriyle dram hikayelerinde de önemli işler yapabileceğini kanıtlayan Enis Arıkan, üçüncü sezonu devam eden dizinin önemli parçalarından biri olmaya da sürdürüyor. Yeni yıl öncesinde katıldığı etkinlikle yoğun çalışma sürecinde kısa bir dinlenme fırsatı bulan Enis Arıkan, dizinin çekimleri yoğun olduğu için dinlenme fırsatı yaratamadıklarını anlattı. Ünlü oyuncu, diziye gittiğim için hiçbir şey yapamıyorum diyerek tatil fırsatının olmadığından bahsetti. Enis Arıkan Camdaki Kız dizisinin geçen bölümde Canan karakterinin hikayesinin bitmesiyle birlikte Hande Ataizi'nin ayrıldığını hatırlattı. Oyuncu, bütün karakterlerin sonuna doğru geliyoruz. Bu sezon belki sonu olabilir işimizin. O yüzden böyle şeylerle karşılaşacağız diyerek dizinin bu sezon final yapma ihtimali bulunduğunu duyurdu. Camdaki Kız hayranları reytingleri iyi giden, hikayesi de çok başarılı şekilde devam eden dizinin dördüncü sezonda devam etmesi yönünde büyük bir talepte bulunuyorlar. Geçtiğimiz gün başrol oyuncusu Burcu Biricik dizinin uyarlandığı kitaba bağlı kalarak ilerlediğini ama bazı karakterleri çok sevdikleri için rollerin uzatıldığını açıklamıştı. Dizi hayranlarının en büyük eleştirisi hikayenin akıcılığı ile ilgili. Burcu Biricik'in bu açıklaması da eleştirilerin haklılığını ortaya koymuştu. Şimdi de Enis Arıkan'ın dizinin bu sezon sonunda final yapma ihtimalinin bulunduğunu söylemesi izleyicileri çok üzecek gibi gözüküyor. Tabii ki henüz her şey net değil ama Canan karakterinin ardından Feride karakterinin hikayesinin de hikayeden çıkacağı ve başka karakterlerin de birbiri ardına diziden veda edeceği biliniyor. Enis Arıkan dram hikayesiyle yeniden setlere döndükten sonra hayranlarına çok farklı bir yüzünü gösterme fırsatı da buldu. Oyuncu bu konuda şu değerlendirmeleri yaptı. Zordu, öğrendim. Unutmuştum bir şeyleri. Tekrar hatırlamış gibi hissediyorum. Ekibimiz şahane. Biz birbirimize çok aşığız. O yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum. İyi ki birlikteyiz, dedi. Dizideki arkadaşlarıyla birbirlerini çok sevdiklerini ve böyle bir ekibi daha önce görmediğini anlatan Enis Arıkan birbirlerinden kopamadıklarını söyledi. Sizler Camdaki Kız dizisini izliyor musunuz? Bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmına bekliyorum. Bu tarz bilgilerin devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.